Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika ekmekler yapacağız. İlk önce mayamızı hazırlayalım. Kabımızın içerisine iki yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık suyumuzu ilave edip bu şekilde mayamızın kabarmasını bekliyoruz. Evet, mayamız bu şekilde kabardı. Bir on dakika bekledik. İçerisine iki su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Bu ölçüler iki kilo un içindir arkadaşlar. Toplamda sekiz su bardağı, ikisi süt, gerisi su olarak kullandım. Üzerine unumu boşaltıyorum bir, bir miktar. Bu şekilde karıştırıyorum. Elemiş olduğum unumun hepsini ilave ediyorum. Üzerine üç tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Un kullanırken e, baklavalık böreklik un olmasın. E, normal her şeyi kullanabiliriz. Bir un çeşidi olsun. E, baklavalık, börekli, pastalık unda kesinlikle ekmek olmaz. E, buna da dikkat edin. Bu şekilde ılık suyumu azar azar ilave ediyorum. Güzel bir hamur e, yoğuralım arkadaşlar bu şekilde. İyice yoğuralım. Ekmek hamuru biraz yumuşak olmalı. Buna dikkat edin ama bu verdiğim ölçüler birebir ölçüdür. Tam güzel geliyor. Bu şekilde yaparsanız güzel ekmekler pişireceksiniz. Evet, hamurumu yoğurdum. Bu şekilde üzerini kapatıyorum. Mayalanana kadar bekliyorum. İyice kabarsın. Bu şekilde. Evet, e, hamurum mayalandı. Evet, kenara alıyorum. Sinimin üzerine bir miktar un serperek hamurumdan parçalar kopararak beze haline getireceğim. Siz eğer bir kilo undan yapmak istiyorsanız bunu yarı yarıya düşürebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde bezeler yapalım bitene kadar.
Evet, bezeler yaptıktan sonra üzerini bir bezle kapatalım. Bir on dakikada o şekilde dinlenmesini bekleyelim. Evet, dinlenen hamurumdan alıyorum şekil vermek için. Bu şekilde elimle düzeltiyorum. Buna çok dikkat edin şekil e, vermeme. O şekilde ekmekleriniz çok güzel olacaktır. Bu da bir püf noktası diyelim. Evet, bu şekilde elimizle şekillendiriyoruz. Nasıl yaptığıma dikkat edin. Evet, tekrardan gösteriyorum. Bu şekilde e, şekil verdikten sonra tepsime dizeceğim. Üzerini bir bezle kapatıp bu şekilde e, hamurumun kabarmasını bekleyeceğim. Yaklaşık bir saat beklesin bu şekilde. Hamur ne kadar güzel kabarırsa tepside o kadar güzel olur ekmeğiniz. Bu şekilde kabaran ekmeklerimin üzerine su sürüyorum. Un eliyorum bu şekilde. Keskin bir bıçakla bu şekilde çizik atıyorum. Çizik atarken çok dikkat edin, düz atmayacaksınız. Bu şekilde yan gelecek. Evet, o şekilde gözükmesi lazım. Önceden ısıtılmış iki yüz kırk derecede pişiriyoruz. İlk yirmi dakika iki yüz kırk, daha sonrasında iki yüze ısı derecesini düşürebilirsiniz. Bir de fırın alt kısmına bir sıcak su dolu kap bırakın. Bu şekilde buhar oluşacaktır. Ekmeğiniz kurumadan pişecektir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet, ekmeklerim bu şekilde pişti. Gerçekten harika oldu. Hem yumuşacık hem çıtır çıtır oldular.